Zehra'nın içinden geçen fırtına, artık suskunluğun karanlığında gizlenmiyordu. Her yaşadığı acı, her duyduğu kelime, onu biraz daha büyütmüştü. Bir zamanlar korkak bir sessizliğe gömülen kadın, şimdi kendi sessizliğini bile konuşturan bir güce dönüşmüştü. Kalbinin derinliklerinden yükselen inat, gözlerine yansımıştı. O artık sadece bir eş, sadece bir Kuma değil, kaderini yeniden yazan bir kadındı. Evdeki eşyaların yerini değiştirdiği gibi, hayatındaki insanların da yerini sorgulamaya başlamıştı. Her koltuk, her masa, geçmişin bir izini taşıyordu. Ama şimdi bu izleri silmeye kararlıydı. Çünkü hayat, sürekli aynı yarayı kaşımakla değil, o yaranın üstüne yeni bir ten inşa etmekle güzelleşirdi. Ve Zehra, kendi bedenine, ruhuna yeni bir ten dokuyordu. Günler geçtikçe Zehra'nın içindeki sessiz gücün sesi yükseldi. Çocuklarının gözlerinde ona duyulan gururu gördükçe daha da büyüyordu. Onlar artık bir anneye değil, bir kahramana bakar gibi bakıyordu. Zehra bu bakışların sorumluluğunu yüreğinde hissediyor, adımlarını daha sağlam atıyordu. Bir sabah, eline kalemi aldı ve yıllardır söyleyemediklerini yazmaya başladı. Her kelimeyle içinden bir parça döküldü kağıda. Gözyaşlarıyla ıslanan sayfalarda, eski Zehra'nın izleri vardı. Ama her cümlede bir parça daha özgürleşti. Yazdıkça hafifledi, yazdıkça yeniden doğdu. Ferit, onun bu değişimini şaşkınlıkla izliyordu. Eskiden küçümsediği o kadının şimdi kendi ayakları üzerinde nasıl dimdik durduğuna inanamıyordu. Ama Zehra'nın gözlerinde artık ne aşk vardı, ne de nefret. Sadece bir insanın içsel zaferinden doğan sakinlik duruyordu. Ferit'in artık bu hikayede bir yeri kalmamıştı. Zehra komşu kadınlarla daha çok vakit geçirmeye başladı. Onlarla sadece çay içmiyor, onlara da bir şeyler anlatıyordu. Susmak kader değil, diyordu. Kendi sesini bulduğunda, dünya seni dinlemeye başlar. Bu sözler kulaktan kulağa yayılıyor. Zehra'nın adı bir örnek gibi anılıyordu. Bir gün mahallede genç bir kız gelip Zehra'ya sarıldı. "Senin sayende korkmuyorum artık," dedi. O an, Zehra'nın içi gururla doldu. Çünkü artık sadece kendisi için değil, başka kadınların da umudu olmuştu. Bir zamanlar yalnız olduğunu sanan kadın, şimdi onlarca yüreğin sesiydi. Zehra kendine küçük bir iş kurdu. Kendi elleriyle yaptığı sabunları, kokulu taşları satmaya başladı. İlk gün kazandığı küçük miktar bile onun için büyük bir zaferdi. Çünkü o para sadece bir kazanç değil, kendi ayaklarının üzerinde durduğunun belgesiydi.
Her sabunla birlikte, kendi ellerinin mucizesine bir kez daha inandı. Evde artık kimse ona emir veremezdi. Hangi renkte perde asılacak, çocukların nereye kaydolacağı. Hepsi artık onun kararıydı. Çünkü Zehra öğrenmişti. Sessizlik bazen itaat değil, fırtına öncesi sükunetti. Ve şimdi o fırtına, sevgiyle ve iradeyle gelen bir dönüşüme dönüşmüştü. Bir gece, geçmişten kalan eski bir günlüğü buldu. Sayfaları sararmış, yazılar silikleşmişti. Ama o kelimeler hala canını acıtıyordu. Günlüğü okudukça ağladı, içindekileri bir daha yaşadı. Sonra günlüğü yaktı. Çünkü bazı anılar, hatırlanmak için değil, unutulup özgürleşmek içindi. Zehra bir kursa yazıldı. Bilgisayar öğrenmek istiyordu. İlk başta parmakları tuşlara çekinerek dokundu. Ama zamanla ekranın diliyle arkadaş oldu. Her yeni bilgi, onun özgürlük kapısını biraz daha aralıyordu. Artık dünya sadece dört duvardan ibaret değildi onun için. Bir akşam, çocuklarıyla birlikte masa kurdu. Hep birlikte yemek yaptılar, güldüler, sohbet ettiler. Zehra ilk kez, ev dediği yerde gerçekten evinde hissetti. O sofrada ne lüks vardı ne gösteriş. Sadece gerçek sevgi ve saygı vardı. Bu onun için en kıymetli ziyafetti. Aylar geçtikçe, Zehra'nın yürüyüşü bile değişti. Omuzları dik, başı yukarıda. İnsanların bakışlarından çekinmiyor, göz göze geldiğinde ilk çeken kendisi olmuyordu. Artık. Çünkü artık kimseye kendini ispatlamak zorunda hissetmiyordu. Bir sabah, aynaya baktı ve kendi kendine, "Benimle gurur duyuyorum," dedi. Bu cümleyi ilk kez bu kadar içten söylemişti. Çünkü artık başkalarının sevgisine değil, kendi değerine inanıyordu. Onun en büyük keşfi, kendi içindeki gücü bulmaktı. Yıllar önce kaybettiği annesinin mezarını ziyaret etti. Sessizce oturdu, dua etti. Gözlerinden süzülen yaşlar, geçmişin yasını değil, bugünün zaferini anlatıyordu. "Anne, ben başardım," dedi. Ve rüzgar ona usulca sarıldı. Mahallede küçük çocuklara masal anlatmaya başladı. Her masalda bir direniş, her karakterde bir umut saklıydı. Çocuklar onun sesini dinlerken hayal kurmayı öğrendi. Zehra, geleceğe hikayelerle köprü kuruyordu. Bir gece gökyüzüne baktı ve yıldızlara değil, kendine teşekkür etti. Çünkü hiçbir mucize dışarıdan gelmemişti. Her değişim, kendi cesaretinin sonucuydu. O, kendi kaderini yazan ellerin sahibiydi. Zehra'nın hikayesi bir mucize değildi. O, sadece düşüp yeniden kalkmanın, susup sonra haykırmanın, kaybedip sonra kendini bulmanın öyküsüydü.
Ve bu öykü, her kadının yüreğinde yankı bulacak kadar gerçekti. Artık onun adı bir hatıra değil, yaşayan bir semboldü. Kadınlar fısıltıyla değil, gururla anlatıyordu, Zehra gibi olun. Çünkü Zehra bir isimden çok daha fazlasıydı, bir uyanışın adıydı.